Başınız sağ olsun, çok üzüldük.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun Ferit Bey.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun Fevzi Bey.
Sağ ol. Sağ ol. Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun Türkan Hanım.
Sağ ol.
Nazan, başın sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun efendim. Işıklar da uyusun.
Sağ ol.
Nazancığım başınız sağ olsun. Allah yattığı yerde incitmesin. Işıklar da uyusun.
Başınız sağ olsun Fevzi. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Dün akşam aldığımız itten bugün arayan soran yok değil mi?
Yok reis. Kartal'ı düşündü. Kulüpte onu aramak kimsenin aklına gelmez.
İnşallah bugün bu işi halledeceğiz.
İnşallah reis.
Başınız sağ olsun efendim. Sağ olun. Oktay'ın arkadaşıyım ben.
Nazan.
Anne.
Kız, abinin nasıl arkadaşıydı? Sevdalısı falan mıydı?
Ciddi bir şey olduğunu zannetmiyorum anne.
Kartal ne yapıyorsun herkesin içinde?
Sakin. Ne yapıyorsun sen?
Başsağlığına geldim Kartal.
Şöyle boyundan büyük işlere kalkışma. Beynini okuyorum ben senin.
Kartal bırakır mısın kolumu? İnsanlar bakıyor. Ben her şey normalleşsin diye.
Azat, hanımefendiyi evine götürüyorsun.
Kartal sana yemin.
Allah'ın evinde beni konuşturma.
Başın sağ olsun Fevzi. Dostlar sağ olsun.
Allah mekanını cennet eylesin.
Amin, amin.
Nurettin Yiğit. Ağır toplar gelmeye başladı. Sen bilirsin bunu değil mi?
Hı. Bilmem mi? Galiba polisliğimin ikinci senesiydi. İlyas başkomiser var o zaman. Adam gibi adam. Şenol abi de onun yardımcısı. Mesela bir operasyon yaptık. Babalar operasyonu. Bütün büyük başları topladım. Onlar dışarıda baba ya, içeride hepsi mum. Biraz sıkıştırdın mı hepsi guguk kuşu. Çık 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 hepsi ötüyor. Ama bir de böyle manyaklar vardı. Bunun gibi. O bırak ötmeyi, adını söylemedi lan. Kafasını duvardan duvara vurdu bir yarım saat. Oturdu bizden soda istedi. Ben bakıyorum Şenol abiye. Şenol abi İlyas komisere bakıyor. Birbirimize baktık böyle. Manyak oğlum bu. Bildiğin manyak.
Yok canım, artık manyak değil. Kendisi beyefendi. O kadar yükseldi ki artık masadakilerden. İnşallah hatırlamaz seni.
Lan bana ne onun masası? Ben kendim masama bakıyorum. Öyle ayda yılda bir cenazede görüşüyoruz işte.
Öyle tabii canım. Nazlı'nın hani cezaevindeki nişanlısı var ya. Bunun oğlu.
Sen bana hayırlı bir şey diyecek mi bugünlerde?
Ne yapayım Kartal?
Zeynel'in babam bu.
Behzat izin istedi. Müsaadesi olursa gelip bir başın sağ olsun diyeyim diyor. Aslında benim ikinizle bir yan yana gelmem lazım. Masanın bazı söyleyecekleri var. Onları ileteyim ki yük bende kalmasın.
Başsağlığına gelecek olana gelme denilmez.
Uyalım imama.
Uyalım imama.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Nazan Hanım'ı görmek istiyorum. Komiser Rıdvan. Biraz bekleteceğim sizi.
Sen devam et. Benim biraz işlerim var.
Gelenimiz gidenimiz çok. Bugün gitmeseydin.
Sandığın yere gitmiyorum. Oğlumun kanının peşindeyim.
Baba.
Nazan, benim biraz işlerim var. Sonra kulüpte görüşürüz.
Tamam baba. Rıdvan gelmiş, konuşmak istiyormuş.
Yuh, şimdi mi? Bırak ben halledeyim.
Hayır hayır, dur sen. Ben konuşacağım. Buyurun.
Nazan Hanım benimle gelir misiniz?
Nereye?
Şubeye.
Başsağlığına geldiniz diye düşünmüştüm. Malum cenazemiz var.
Bir sıkıntı mı var Nazan?
Komiser bey beni tam şu an şubeye çağırıyor.
Kemal Amir'in ekibinden misin?
Arkadaşım mı diyeceksin? De. Beni zerre ilgilendirmez.
Kardeş, insanların bu acı gününde böyle olmaz. Yol var, yordam var. Ben de eski polisim. Amirim beni iyi tanır. Sevdiğim bir abidir.
Bu amirin arkadaşım ayakları bana sökmez, tamam mı? Ben işimi yaparım.
İşini yap. Şov yapma. Fevzi Kaya'nın kızını evinden aldım. Derdimiz bu mu?
Benim niyetim bu değil.
E tamam, niyetin o değilse kardeş, yarın Nazan Hanım uygun bir vakitte avukatıyla teşrif eder. Devletimiz bizi çağırdıysa boynumuz kıldan ince. Ama böyle olmaz.
Yarın sabah erkenden avukatımla gelirim.
Tamam. Yarın bekliyorum o zaman.
Hayırlı vazifeler.
Teşekkürler. Ama bir daha işime karışma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.